Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Agar.io oynuyoruz. Ve yanımda kim var? Şarapçı Gülsüm. Değil mi? Tabi oyunda nick olarak Şarapçı Gülsüm arkadaşlar. <clears throat> Ve yapalım şunu bir hemen oyunumuza girelim. Oyunu yani bilmeyen kalmamıştır. Bilmeyen varsa bu <laughs> kanalı takip etsin yani. Ciddiyim yani. Demin bir de arkadaşlar oyun çok şey ya. Sizi sinir ediyor ya böyle. Çok sinir ediyor. Bak adam mesela kızmış bize. Neden? Yemişler. Ya kastı yiyemedim şu anda. Devam edelim biz. Ben bir de oyunu fazla oynadığım için başladım mı Facebook'tan bağlantılı olarak başladım mı 48 puanla başlıyor. Ya hayvan gibi başlıyor. Tamam şöyle. Oh düzeldi. FPS falan da gözükmüyor yani. Şarapçı Gülsüm. Bunu kendim uydurdum arkadaşlar. Fazla bir kenardan falan bakmadım yani. Devam edelim. Ali Demo. Hop. Küçük parçaları yiyerek büyüyoruz ve adam çıkarsa önüme şu an space açacağım. Ama Ali Temur bana sulanmış gibi duruyor. Come here. Fran kaçma. Demin bir oynamıştım. Birinci falan olmuştum. Ama şey yapmışlardı. Server çökertmişlerdi. Çok kızdım. Hatta bayağı kızdım. Çok çok kızdım. <laughs> Ya daha ne söyleyebilirim? Şuradaki adamı... Ooo! Franjiya kasıyor. Yapamadım. Hayır, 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 hayır. O neden ekran değişimi uğruyor? Şöyle kal işte. Tamam. Birkaç ayar yaptık. Ananı yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bir de oyuna update falan gelmiş. Böyle gördüğünüz gibi özel skinler falan var. Üstüne istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Ananız. Git. Paparabap.
Oğlum bu demin tit bizden daha büyük değil miydi lan, ne oldu adama? Gitti geldi küçüldü. Bir de arkadaşlar oyunda çok fazla küfürlü nick var lan. Bir de nasıl bir cümle kurmuştum? Bir de arkadaşlar oyunda çok fazla küfürlü nick var lan. Yürü git yap. Agar.io. La! Ya döndürdüm dönmedi. Pap pap pap. Şarapçı Gülsüm. O çekiyorum. Hayır. Bak İlla ki benim gözümün önünde yapacaksınız onu. Oo solo. Solo solo solo. Ben yiyemedim. Bir de arkadaşlar Kasım ayı sınav haftası olduğu için, yani sınav ayı olduğu için fazla video atamıyorum. Hatta video atamıyorum. Yani bir hafta oldu falan video atmıyorum. Belki de bir haftayı geçmiştir yani. 2 hafta falan olmuştur video atmıyorum. Bunun için sizden büyük bir özür dilerim. Ve Ozan benden git. 1 1 1 sen de benden git. 1 1 1. Bara bara biri. Biri biri biri. Bip biri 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 bip biri bip. Bir de arkadaşlar bir de fazla montaj yapamıyorum yani. Montaj yapacağım video, ses falan yükselteceğim. Bazı yerlere güzel şeyler ekleyeceğim falan ama bak yapıyorum. Güzel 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 yapıyorum. Sonra şey oluyor. Gidiyor. YouTube'a at diyor. Bu video türü kabul edilemezdir diyor. Ne yapayım şimdi? Bana bir çare bulursanız arkadaşlar çok sevinirim. Ve size de iyi olur çünkü videolar daha iyi gelir. Ve daha muhteşem olur. Değil mi? Evet öyle olur. Şarapçı Gülsüm şarapçı. Adamı tutacağım bak göreceğim. Tutacağım göreceğim. Tutacağım göreceğim. Hoppala. Ama kaçıyor. Pezevenk. Ne kaçıyorsun? İsimsiz. Ozan Life. Welcome to Cehennemi. Bat. Hom yemiyor. Hayır. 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 Ya dönmüyor. Mouse dönmüyor. Şerefsiz. Izına sıçtı. Ne, şu an acaba ne desem diye falan düşünüyorum ama ne diyeceğimi de bilmiyorum işte.
Beep. Censor. <laughs> Tesla. Ananın. Ooo, adına patlıyor herkes W. Ananın. Bir de arkadaşlar demin böyle içeri falan bir kedi falan girmişti. Agar.io'da fazla bir şey anlatamıyorum yani. Oyunun neyini anlatacağım yani. Hı. Bir şeyler anlatayım size. Demin kedi içeri girmişti. Girdi. Ve abim içeri aldı kediyi. Ben de içeri aldım. Sonra böyle kedi böyle annem falan fazla sevmiyor. Sonra gitti abim ikinciye kediyi aldı. Bir tane daha kediyi içeri aldı. Böyle kedi camdan dışarı tırmanıyor. Nasıl bir kediyse garip, enteresan bir kedi. Gitti camdan dışarı tırmandı, çıktı dışarı. Hoppala, pro bir taktik. Pro bir teknik. Ha, ne oldu lan öyle? Garip bir şey oldu. Ha dedim bir de. Sanki havok. Aman onu yiyemem. Eren sen ye. Gömçür koçum ananı satayım. Sen birleşiyorsun kaç. Gömçür koçum anan. Gömçür koçum anan. İyiymiş. Erencim bak canım patlamışın yemişler. Erencim bak canım. Dur bak sana yardım edeceğim, merak etme. Şunu sen bana yardım ettir. Ananız. Oh. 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 Tamam. Oğlum ne kadar da iyice ayar yaptım. Hoppala. Bak ama patlarsın, ben durur muyum? Durmam da ben de patlıyorum. Tabii de ki patlamadım arkadaşlar. <laughs> Ne bekliyordunuz yani? Bak Kamel buna bak. Abi gel, ben seninle takım olurum ya. Gel kardeşim. Sen bana şarapçı Gülsüm'e güven. Güven. Ama bak arada sırada çılgınım, şarap falan içiyorum. Kafayı bulabilirim. Uyandırırım seni. Gel kardeşim. Oo dur, yapacağımı anladım. Hoppala. Böyle yapacak değil mi? Bak ama videoda trollenirsem ciddi çok üzülürüm. Gel kardeşim şuraya getir. Ah be gittin ki sen. Ağzına sıçtım ben seni. Pezevenk. Kardeşim ben şimdi seni oradan nasıl kurtarayım?
Acil kurtarış ekipleri. Aha tamam. Gel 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 gel. Hoppala. Aha patlattım vallahi. Helal olsun bana. Bak kardeşim sana yardım ettim, sen de bana yardım edeceksin. Sanırım. Hoppala. Adam dönüştürüyor bana. W. Hop hop. Anam. Anam. Az siktir. Gel şimdi kayı yiyeceğiz. Ananı siktir. Kaç buradan. Kaç buradan. Burayı terk et. Kaç adamım. Kaç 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 kaç. Burada durmak tehlikeli dostum, biliyor musun? Kaç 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 kaç. Oh kardeşim. Lömçük. Gel sen yana. Yolla ananı sikeyim. Özür dilerim ama burada yani cidden küfür etmem lazım. Bir de ben acaba neden böyle oluyor ya? Ben video dışındayken oynuyorum, birinci falan oluyor. Video içindeyken oynuyorum, ikinci daha sıralamaya giremiyorum. Nasıl bir şeydi bu be? Hoppala. Lan bu adam demin benimle takım değil miydi? Vay şerefsiz. Vay şerefsiz seni. Seni gidi şerefsiz. Eren ne haber? <laughs> Eren diyor. <laughs> Tamam bir şey söylemeyeceğim. İnşallah dediğim de fazla duyulmamıştır. Doğru be. Bildim mi? Bildim mi? Yaptım sanki sınavda soru çözdüm anasını satayım. Bu ne be? Ananız. Oo. Oo. Simge K. Coşturuyorsun ortalığı bakıyorum. Bakıyorum Simge K ortalığı coşturuyor. Çılgın Simge K ortalığı coşturuyor. Onları alayım ben. Adam orada milyonların takipçisini attı be. Ama İslam geliyor, selam veriyor.
GG bebeğim. Oğlum ben neden böyle garip garip konuşuyorum? Enteresan enteresan. Welcome to cehennem tarzında garip garip şeyler söylüyorum. Ama neden? Hiçbir nedeni yok. Hoppala hoppala hop kardeşim. Alırım bir çikolatanı. Çikolata ne alaka bilmiyorum ama. Run run kardeşim sen ne yapıyorsun? Run run. Run run de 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 de. Run run de de de. <coughs> Ya adam içime girdi. İçime aldı onu. Oh, bu simge hep patlıyor be. Ödevim ödevi patlıyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Aa! Bunun olmaması lazımdı. Her neyse bu el, bu iki el falan daha oynarız. Sonra kapatırız. Videoyu kapatırım ben giderim 2 metre ötede sürerim. Sen kimi yayıyorsun diye falan. Sürerim. Sonra bırakayım. I am noob değilsin sen bence noob değilsin. Pezevenk. Sen kimi kandırıyorsun? Oh. Fazla küfür ettik ama olsun. Olsun ama canı sağ olsun. Fazla küfürden göz çıkmazmış. Oğlum bu ne lan? Sayıları mı yapıyorsunuz? Ben de 57 olaydım bari. 57, 55. Ben sen kimi bölüyorsun pezevenk? Sen kimi bölüyorsun? Bölüsene göt diyorsun ama kimi bölüyorsun? He? Tamam. Ya oğlum yedi beni. Tamam bu da son elimiz olsun. Pro Emre Pro. Sen kimin prosu? Toto'mun prosu. Toto'mun prosu. Toto'mun prosu. Toto'mun prosu. Hoppala hayır be yiyecektim onu, sen yanlış yaptın ya. Neden yanlış yapıyorsun sen be? Böyle gideyim ben aradan sıvışayım, orada problem çıkabilir. Hatta aşırı problem çıkabilir. Hediyem olsun. Armağan olsun. Teşekkür olsun. Ay canım vatan sağ olsun.
Aslında vatan değil de canı sağ olsun diyecektim ama olsun. Canı sağ olsun. Türkiye. Hey. Hey. Beyler. Şimdi bir sonraki videoda ne çekeyim? Söyleyin bana. Bir sonraki videoda ne çekeyim? Çünkü ne çekeceğim acaba falan diyorum. Sonra çekeceğimi unutuyorum. Sonra kalıyor öyle, ne çekeceğimi bilmiyorum, unutuyorum, kalıyorum. Ya ama şimdi sen neden geliyorsun burada beni yiyorsun? Her neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Şarapçı Gülsüm'e de geldiği için teşekkür ederiz ve hoşça kalın.